Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Milattan önce altıncı yüzyılda Samos'ta yaşamış olan Yunan filozof ve matematikçi Pisagor'un bir buluşundan bahsedeceğim bugün. Adalet Kupası'nı iki bin beş yüz yıl önce icat eden düşünür, ters çan biçimindeki bu kupaya ilginç bir özellik katmıştır. Kupanın altı delik olmasına rağmen içindeki asla dökülmez. Ne zaman kupaya doldurulan içecek kupanın sınır çizgisini aşar, o zaman içindekiler son damlasına kadar akıp gider. Dışarıdan bakıldığında içeceklerin konulduğu sıradan kupalara benzeyen fakat içinde özel bir düzenek bulunan bir bardaktır bu. Bardağın içindeki düzenek bir kolon ve bu kolonda bulunan kanaldır. Su bu kolonun seviyesinin altına kadar doldurulduğunda diğer normal kupalarda olduğu gibi durmaktadır. Fakat su bu kolonun seviyesini geçerse ortadaki kolon ve içindeki kanal da su ile dolar ve ardından sifon etkisi devreye girer. Böylece kupanın içinde bulunan suyun tamamı dökülmüş olur. Pisagor'un Adalet Kupası bu özelliğiyle sanki teknik araştırmalar sonunda üretilen gizemli bir eşya gibi görünmekte. Bardaktaki giz ise Pisagor'un inanç felsefesini destekler niteliktedir. Samos Pisagorlarına ödünç verilen bu kupa her müridin eşit miktarlarda şarap içmesini garanti ediyordu. Müritler kupayı sınır seviyeye kadar doldurursa içkinin tadını huzur içinde çıkarabilirdi. Ancak oburluk gösterenlerin elindeki kupa içindekini dipten dışarı akıtırdı. Yani düşünür Pisagor bu buluşuyla aza kanaat getirmeyen çoğu bulamaz sözünü belirtmek istemiş ve açgözlü kişilere uyarıda bulunmuştur. Ünlü düşünür bir başka mesajını da şu şekilde vermiştir. İnsan bazen yaşamın sunduklarıyla yetinmeyi bilmeli. Zira daha fazlasını arzularken elindekiler de kayıp gidebilir. Günümüzde de hala doymayan insanlara bu kupadan hediye etmek gerek. Ama anlarlar mı bilemiyoruz. Bu kupalar günümüzde Pisagor'un memleketi Samos adasında hediyelik eşya ya da kullanım amaçlı olarak vitrinlerde ve raflarda sergilenip satılmaktadır deyip yayını sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.